Yaşadığım sefilliği görsen inanamazdın ya. Senden sonra Ayça de gidince perperişen kaldım ortalıkta. Sokaklarda dolaştım bütün gün ne yapacağımı bilmeden.
O yüzden mi geri döndün?
Hı. Babamı duyunca dayanamadım geldim.
Bana da önce öldü dediler biliyor musun? Günler sonra öğrendim ölmediğini.
Beyninde hasar kalmış zaten, konuşamıyor. Oğlum ilk gördüğümde öyle bir şaşırdım ki konuşmasını duyunca.
Kolay mı oğlum? Koskoca Reşat Yaşar'ım.
Öyle.
Yeterince görebildin mi bari?
Yani.
Salaksın lan sen. Vardı geri döndün. Ben olsam var ya hayatta gelmem bir daha buraya.
Ha. Söylemesi kolay, yaşarken öyle olmuyor. Çöplükten yemek yedim diyorum lan, düşünebiliyor musun? Kedinin, köpeğin, sokakta yatan adamın yemeğini yedim ya. Milletin parasını falan çaldım açlıktan ölmemek için.
Dram yapma lan bana.
Öyle ama abi. Kabus gibiydi. Neyse sonra Allah'tan annem Ayça'nın adamlarıyla para gönderince rahatladım azıcık.
Ah, bir de o vardı değil mi?
Sağ olsun Türkiye'ye döndükten sonra çok yardım dokundu. Yadigar'ın evine onun sayesinde gidebildim.
Vay be. Ulan bunu bile iyilikten sayar olduk ha. Görüyor musun halimizi?
16 Eylül 2010. Nereden nereye geldik düşünsene be. O zaman nişan için uçakla denize falan iniyorduk. Şimdi dört duvarın arasında sıkıştık kaldık böyle.
Ya, ya öyle. Gün gün aklımda hepsi.
O ne lan?
Bay Erdoğan'ın taktiği midir?
Yazdın mı her şeyi?
Köşeye sıkışırsam, yapacak hiçbir şeyim kalmazsa bunu kullanacağım. Canlı bomba yaptım kendime. Bana dokunan benimle birlikte patlayacak.
Ver bakayım.
Burada olmayan daha önemli ayrıntılar da var ama onlar şu an emin ellerde. Dokunan yanacak.
Küçük güzel bir restoran vardı. Küçük ama etrafı çok güzel. İnşallah duruyordur. Çok uzun zaman oldu gitmeyeli.
Sen nereden biliyorsun ki bu kadar uzaktaki bir yeri?
Çok eskiden birkaç defa gitmiştim.
Kimle gelmiştin? Kristin'le mi?
Annemle babamla gittik ilk. O zaman çok küçüktüm. İstanbul'a gezmeye gelmiştik. Kristin'le geldiğimi hiç hatırlamıyorum ama İstanbul'a geldiğimde sık sık giderdim.
Burayı çok sevmiş demek ki her sene geldiğine göre.
Kim? Kristin mi?
Hı. Hiç unutmadım burayı dedi ya.
Yani güzel yer. Böyle çok gelen var buraya.
Evet. Burası bizim yerimiz.
Bizim yerimiz. Fatmagül öyle mutluyum ki.
Ben de.
Ben geldim.
Aa gel.
Oturabilir miyim?
Tabii buyur.
Yes. Really, I'm so happy to see you both again.
Bizi gördüğünden çok sevmiş.
Biz de öyle.
Nasıl gidiyor işlerin?
İyi, <clears throat> ben de yine atölye açtım.
Oh, harika. Ben iyi bir atölye arıyordum zaten. Ya yeni iş buldum burada.
Hava serin biraz. Üşüdün mü?
Yo sen?
Yok iyiyim.
Üstüne bir şey getireyim mi?
Hayır canım sağ ol.
Belki birlikte çalışırız yine.
De yani benim atölye küçük yani şey daha oturmadı.
Düğün telaşıyla bir araya gelince tabii. Aslında daha büyük bir yer bakacaktı ama.
Dün mü? Kim evlendi?
Biz?
Siz? Siz evliydiniz değil mi?
Evet ama düğün yapamamıştık. Şöyle doya doya eğlenememiştik. Geçen ayın 5'inde yaptık düğünümüzü.
Tebrikler. So, how long are you staying here?
Yarın hafta sonu için geldik.
Öyle küçük balayı gibi bir şey bizimki.
Ben ürperdim biraz.
Dedim ben sana getireyim üstüne bir şey.
Yok yok getirme.
Bunu vereyim mi?
Şöyle sana sokulayım, biraz ısınırım. Niye gülüyorsun?
Yok gülmedim.
Gülüyorsun kendi kendine, gördüm. Kerim gülme. Gülme. Lütfen.
Tamam gülmüyorum ya.
Kıskanmadım bir kere.
Tamam ben bir şey demiyorum.
Kıskanmadım. Niye kıskanayım? Geçmiş bitmiş şey. Ben sadece seni sahipsiz zannetmesin, yine askıntı olmasın diye öyle davrandım. Tedbir aldım.
Canım benim ya.
Kıskandım biraz. Çok kıskandım. Onu ilk öğrendiğimde de çok kıskanmıştım. Çünkü İstanbul'a ilk onunla geldi.
İstanbul'a ilk annemle babamla geldim.
Çocukluğunda, gençliğinde onunla geldi. İstanbul'a ilk geldiğimizde kaldığımız otelde de beraber kaldınız.
Oo, sen de her şeyi hatırlıyorsun.
Kristin özellikle söylemişti. İçime oturtmak ister gibi. Böyle gözüme sokarak, nispet yapar gibi söylemişti. Sana da soramıyordum, içim içimi yiyordu. Sonra bir de resimleri yolladı, iyice sinir oldum.
Kesinlikle düşündüğün gibi değil.
Aslında ne düşünüyorum biliyor musun? O kadın bence o resmi bilhassa yolladı.
Yok zannetmiyorum.
Hayır hayır, sen onu tamamen silmiş olabilirsin ama o sana karşı boş değil.
Ama ben...
Kesin öyle. Bizi kıskanıyor. Çünkü aramızda bir şey var zannediyor.
Aklı sıra benim canımı acıtmaya çalışıyor. Aslında gerçeği bilse yazık benimle uğraşmaz bile. Ona söyle içi rahat etsin. Vallahi. Ona gerçeğimizi söyle dedim ama sonra da söyleyeceksin diyordum, koptu.
O zaman da ona söyleyeceğim tek gerçek. Seni çok sevdiğimdi Fatmagül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.